Sevgili dostlar merhaba. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi. Yine sizlerle beraberiz. Hatırlayacaksınız, seramızın içinde pişkinleşme devresini geçiren fidelerimiz var. Bunları viyoller alacak, alacaktık. Şimdi bugün viyole alma işlemini yapacağız. Viyolleri alıp artık viyollerde gelişmelerini bekleyeceğiz. Ee, uygun hava şartlarını bulduğumuz zaman da Mayıs ayının onundan itibaren bahçemize dikim işlemini yapacağız. Arkadaşlar hatırlayacaksınız daha önceden, bundan birkaç video önce kendi torfumuzu hazırlamıştık. Torfumuzda biliyorsunuz ba-, e, hazır torf, solucan gübresi, geçen yıl özünü almış olduğumuz solucan gübresinin posasını kullanmıştık. Ayrıca perlit kullandık. Yine aynı torfumuza bakın şunları hazırladım ben biberler için. Bunu da domatesler için hazırladım. Bakın öncelikle viyolleri doldurdum. Daha sonra da şu görmüş olduğumuz sulukla hafif sulayıp şöyle fidemizi yerleştireceğimiz deliği açması açısından sulamak önemli. Kolaylık sağlıyor. Daha sonra bakın elimde şöyle ucu sivriltilmiş bir sopa var. Onunla fidemizi yerleştireceğimiz yere bakın şöyle hazırladıktan sonra şöyle, ben şimdi bunu size örnek olarak gösterdim. Daha sonra şuradan bir fide alıp bakın fideyi sökmeden önce iyice suladım. Gevşettim ki köklerinden rahat kurtulsun. Bir domates fidesi. Bakın şöyle aldım. Viyoldaki yerine yerleştirdim ve parmağımla şöyle hafifçe kapattım. Yine bir örnek daha. Bakın şöyle çok fazla köklerine zarar vermeden yine yolun içine yerleştirdim. Bakın bu işlem böyle devam edecek arkadaşlar. Ne kadar fide ihtiyacımız varsa kendimiz yetiştirmişsek eğer bu işlemi yapacağız. Dışarıdan fide alan arkadaşlarımız da var. Onlar için bir uyarım var. Ne olursunuz dikkatli olun. Bakın bu fidelerin üretiminde, yetiştirilmesinde ilgili büyük firmalar mutlaka tedbirlerini alıyorlardır ama E, sonuçta nakliyesi esnasında ya da satış esnasında insan faktörü var. Olur. İnsanlar boşta bulunur. Üzerine hapşırır, öksürür, tıksırır. Biliyorsunuz Covid on dokuz virüsü bu zerreciklerle geçiyor. Siz de farkına varmadan bu virüsü kapabilirsiniz. O yüzden eğer dışarıdan fide alıyorsanız gerekli önlemlerinizi alın. Eldiven mutlaka kullanın. Fideleri getirirken ya da e, dikim yapacağınız alanda pişkinleşme, alışma devresine geçirirken mutlaka e, çok fazla temas etmemeye çalışın. Temas ederseniz de mutlaka elinizi bol sabunla yıkayın. Şimdi arkadaşlar ben domateslerimi bitirdikten sonra aynı şekilde biberlerimi de şu hazırlamış olduğum viyole aktaracağım. Daha sonra bunları tekrar bir daha bir can suyu verip burada artık e, Mayıs ayının ondan sonraki dikim gününü bekleyeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Herkese kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.